Bu bir kral penguen yavrusu. Henüz bir aylık bile olmamasına rağmen karşısında büyük tehlikeler var. Bir yırtıcı tarafından avlanabilir, soğuktan donabilir, anne babasının yemek getirmesini beklerken açlıktan ölebilir. Ya da küresel ısınma yüzünden yaşam alanı olan buzulların erimesi nedeniyle türü önümüzdeki yıllar içinde yok olabilir. Yani bizim yüzümüzden. Biz günlük dertlerimizle uğraşırken dünyamızı ve üzerinde yaşayan tüm canlıları tehdit eden büyük bir tehlike var. İhtiyaçlarımızı karşılayabilmek ve doymak bilmeyen tüketim açlığımızı doyurabilmek için doğaya her geçen gün daha fazla yük bindiriyoruz. Her yıl milyarlarca ağaç kesiyoruz ve atmosfere akıl almaz miktarlarda zehirli gaz salınımı yapıyoruz. Bu zehirli gazlar da dünyadaki sıcaklığın sürekli olarak artmasına neden oluyor. Atmosferdeki karbondioksit gazı miktarı ve dünyanın ortalama sıcaklığı daha önce hiç olmadığı kadar yüksek seviyeye ulaştı ve bu yüzden doğanın tüm dengesi bozuldu. Her geçen yıl binlerce tür yok oluyor. Peki küresel ısınmaya karşı ne yapabiliriz? Ormanlar havadaki karbondioksit miktarını azalttığı için küresel ısınmaya karşı yapabileceğimiz en iyi şeylerden biri ağaç dikmek. İşte Alman girişimci Christian Kroll da 2009 yılında bu fikirden yola çıkarak Ecosia adını verdiği arama motorunu oluşturmuş. Ecosia, yapılan aramalar ve gösterilen reklamlar sayesinde elde ettiği gelirin %80 gibi önemli bir bölümünü dünyanın çeşitli yerlerinde ağaç dikmek için kullanıyor. Ecosia'nın 7 milyon aktif kullanıcısı var ve bugüne kadar yaklaşık 60 milyon ağaç dikilmesini sağlamışlar. Ayrıca ana sayfada bulunan sayaç sayesinde şimdiye kadar kaç ağacın dikilmesini sağladığınızı görebiliyorsunuz. Bir ağacın dikilebilmesi için yaklaşık 45 arama yapılması gerekiyor ve bu ağaçlar sayesinde Ecosia'da yapılan her bir arama atmosferden ortalama 1 kilogram karbondioksit gazının azalmasını sağlıyor. Eğer Ecosia Google kadar kullanılan bir arama motoru olsaydı basit bir hesapla atmosfere saldığımız karbondioksitin %15'ini yok etmeyi sağlayabilirdi. Yani Google yerine Ecosia'yı kullanıyor olsaydık dünyadaki bütün fosil yakıtlı araçların yaptığı karbon salınımını yok edebilirdik. Ayrıca her yıl dünyada 50 milyar ağaç dikilmiş olurdu. Peki Ecosia'nın gerçekten ağaç diktiğini nasıl bilebiliriz? Sadece internette arama yaparak ağaç dikme fikri kulağa ilk başta gerçek olamayacak kadar güzel gelse de Ecosia tüm gelirlerini ve ağaç dikme kampanyalarını kullanıcılarına şeffaf hale getirmiş. Ayrıca Ecosia YouTube kanalında ağaçların dikimini ve orman oluştuktan sonra bölge halkının nasıl faydalar sağladığını anlatan videolar da yayınlıyor. Tabii ki kendi paylaştıkları bu bilgiler de tam olarak inandırıcı olmayabilir.
Ancak Ecosia 2014 yılından beri B şirketi belgesine de sahip. B şirketi belgesi bağımsız denetleyiciler tarafından topluma yüksek derecede fayda sağlayan şirketlere verilen bir sertifika. Yani Ecosia'nın aramalardan elde edilen gelirle ağaç diktiği bağımsız denetleyiciler tarafından da belgelenmiş. Ecosia genellikle çölleşmeye yaklaşan ve yerel halkın yoksul olduğu bölgelerde ağaçlandırma yapıyor. Böylece kurak bir arazi orman haline getiriliyor ve bölgedeki tarım faaliyetleri teşvik edilerek yoksul olan yerel halka da hayatlarını sürdürebilmeleri için gelir kapısı açılmış oluyor. Ayrıca ağaçlandırılan bölgeler çok sayıda canlı türüne yaşam alanı sağlayarak bölgedeki biyolojik çeşitliliğe de önemli bir katkıda bulunuyor. Bu videonun ücretli bir tanıtım olmadığını ve kar amacı gütmeyen bir kuruluşu anlattığını belirtmekte fayda var. Eğer bir dahaki sefere Instagram'da profilinize kimlerin baktığını ya da yeşil uzaylı dansını aratırken dünyaya biraz olsun fayda sağlamak isterseniz Ecosia'nın web sitesini ya da mobil uygulamasını kullanarak arama yapabilirsiniz.